Hemen şöyle hocam şuradan alalım. Hop 30. Ne oldu şimdi? Aa, Noel Baba hediye getiriyor lan. Oha. Burası ne? Burası ne oğlum? Oh, oğlum çok iyi. Of. Of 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 of. Kayıyormuş. Bu ne oğlum? Yanlayan adamlar var burada. Lan Furkan sen misin? <laughs> Of of. Tamam bu araba ya. Oğlum ne güzel gidiyorlar lan. Oğlum mükemmel ya. Aa vallahi çıkıyor. <laughs> Teleferik de çıkıyor oğlum yukarıda. Uludağ bura. Vay sisteme bak. Of. Geldi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Car for Sale'deyiz. Car for Sale'e yine manyak bir güncelleme geldi. Şarkı falan 10 numara arkadaşlar. Yeni yıla özel güncelleme gelmiş. Yeni harita gelmiş. Yeni drift haritası gelmiş. Yeni sürüş modu falan gelmiş. Şarkıyı biraz kıstım. Şu yazıdan başlatmak istedim çünkü bunu hemen okuyalım. Mutlu yıllar sevgili GFC 23 severler. Yılın bu özel gününde size tüm kalbimizle teşekkür etmek istiyoruz. Biz teşekkür ederiz reis. <laughs> Sizler oyunumuza kattığınız enerji, tutku ve destekle bu yılın muhteşem bir serüvene dönüştü. Sizlerle birlikte büyüdük, gülüp eğlendik, zaferler kazandık ve zorlukları aştık. Sizler olmadan bu serüven aynı olmazdı. Hep birlikte daha büyük zaferlere, unutulmaz anlara yelken açmak için sabırsızlanıyoruz. Yeni yılın size bol şans, sağlık ve mutluluk getirmesi dileğiyle mutlu yıllar. Size de buradan yeni yılın mutluluk getirmesini diliyorum. O zaman geçiyorum hemen bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haritaya falan kar yağdı artık. Karlı bir haritamız var. Hemen devam et diyoruz. Bu arada yeni harita geldi. Farklı bir harita geldi yani, haberiniz olsun. Ben de bilmiyorum şu an. Bakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ofisimizdeyiz. Ben oyuna daha önce girdim bu arada. 5 tane kardan adam topladım. Arkadaşlar eski güncellemeden kalma bir müzik vardı. Müzik bug'a girmiş. Hani kafa beyin bırakmadı. Ben bir 5 dakika çekmiştim. Arkadaşlar size de o anı yaşatmayayım dedim. Oyun şu an beta'da olduğu için güncelleme de yeni geldi. O bir bug'mış. Bug'ı düzelttiler. Sağ olsunlar, şu anda çalmıyor. Çok mutluyum yani. Çok mutluyum arkadaşlar. Oyuna bir ton güzel şey gelmiş. Size hemen hızlıca göstereceğim şimdi. Araba sürüş mekaniği falan değişmiş arkadaşlar. Baya güzel olmuş. Hemen mesela şuradan benim BMW vardı. Onu drift BMW'si yapayım ben. Yeni drift sistemi falan gelmiş arkadaşlar. Ona bir bakalım neymiş şu ya. Şunu al bakayım. Bunu hatta bir tamir etsen hocam. Ha, araba sesleri de değişmiş bu arada. Bunu hızlıca bir tamir etsin hemen reis. Şunu da et lan. 19.000 mi? Tamam şunu bir 2 dakika hallet. Ben bunu <laughs> şu karlara da falan. Aha dur şunları alayım. <laughs> Yukarıdan Noel Baba falan geçiyor. İnanılmaz ya. Hop aldık. 6 oldu. 30 tane alınca özel bir şey oluyor galiba. Ha burada da var. Ya o tamir olurken ben şunları alayım. O BMW Drift BMW'sine çevireceğim arkadaşlar. Ha hediye var, bu ne? Fren diski. Böyle etrafta hediyeler falan oluyor. Yani bir 5 dakika bakabildim. Çok da bakamadım. Yeni haritaya bakamadım mesela. Ona beraber bakacağız. Şunu al şimdi hocam buradan. Bakın şimdi arkadaşlar. Araba sesi farklı bak bak. Bak abi araba sesi direkt değişik. Turbo sesi falan böyle. Şunu hemen boyatalım hocam. BMW dediğin ne olur? Beyaz olsun. Tamam beyaz olsun arkadaşlar. Yıkayalım. Kirli değil ki bu. Bunda bir sıkıntı yok bu arada. <laughs> Aa böyle de güzel oldu lan. Vallahi böyle de güzel oldu.
Ustam şu arabayı çekin de. Heh. Drift BMW'si yapacağım biliyor musunuz ustam şöyle. Hop. Yalnız araba harbiden kıyak oldu. Drift kiti, TCS bu. Süspansiyonlar böyle kalsın. Jant da kalsın mı kalmasın. Jantı şöyle. BMW jantı vardı burada sanırım. BMW jantı vardı. Şunu yapalım tamam. Gel bakayım hocam. Arkadaşlar şu an beta'da diye bir ton sorun olabiliyor. Zaten bu sorunları ben göstermek için oynuyorum şu an. Of. Oğlum şu yeni drift sistemi falan filan çok garip şeyler geldi ya. Şimdi yeni haritada daha iyi kayıyoruz büyük ihtimalle. Burada arkadaşlar tam... Of. Of of of. Kayma şeyi bak. Ha, dur anladım. S'ye basıp yapıyoruz kayma şeyini. Şimdi güzel bir drift patlatabilir miyim ya? Oğlum <laughs> şuna baksana bak bak. Ama biraz zor gibi. Biraz zor gibi. Yeni kamera sistemi gelmiş burada. Bu yoktu sanırım. Bu var mı? Bu vardı ama böyle çevirebiliyor muyduk? Hiç hatırlamıyorum valla. Arabayla çarpsam alabiliyor mu lan? Ha, arabayla çarpınca alıyoruz. Tamam, bunları arabayla çarpa çarpa alalım hocam. Bunları alalım. Bu işin sonunda neye ulaşacağız merak ediyorum. Şurada da var. Nasıl kaymak istiyor araba var ya. Seni yeni haritada test edeceğim oğlum. Sakin ol. Sağda var. Ha, sağda da var. Bunları bir toplayayım ben abi hızlıca. Tık. Araba sesi falan çok güzel olmuş ama ya. Çat pat. Aha şurada hediye var. Ne o? 747 TL buluyorum yerden. Noel Baba sağ olsun arkadaşlar, 747 TL buluyoruz yerden. Noel Baba'yı seviyorum. Aha. Orada da gördüm. No, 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 no. Drift şeyine alışacağım. Farklı olduğu için tam yapamıyorum şu an ama alışacağız ona. Yeni haritada alışırız ya. Geçeceğim oraya biraz. Lan. Geçeceğim arkadaşlar birazdan yeni haritaya. Of. Peki 30 saniye bundan bulabilecek miyim? Geçenkinde çok zorlanmıştık bu arada. Yemin ediyorum şu oyuna şu anda sadece araba sürmeye girilir ya. Vallahi mükemmel olmuş. Elinize sağlık. Elinize emeğinize sağlık. Da bu da hızlı gidiyor yani. Göremeyeceğim kardan adamları. Burada kesin vardır ya. Ha bak var evet. Orada var. Dışarıda mı o? İçeride mi? Nerede o? İçeride. Tık. 16. Biraz iç kamerama takılsak ya.
Burada da kesin vardır. Of. Hocam seni ben yanlatacağım. Bekle sen. Şurada da var. Tamam, bunu da aldık. 18 oldu, kaldı 12 hocam. 12 taneyi nasıl bulabilirim? Şu dağlarda falan oluyordu. Evet, dağlarda var. Diğer Cadılar Bayramı etkinliğinden hatırlıyoruz arkadaşlar. Buralarda oluyordu bu. Hop. Şu işlemi bitirdikten sonra yeni haritaya bakacağım bu arada. Şu anda değil, onun acelesi yok. Lan Noel Baba ile aynı gittik. Aha. Aha. Burada da gördüm. 20. 20 oldu hocam. Başka nerede bulabilirim? Şurada var. 21. Geliyorum. Oğlum drift şey çok iyi olmuş ya. Şurada da var. İçeride ama dışarıda o. Dışarıda, onu alalım oradan. 22. Şununla 23. Kayma artık. Tamam, ben çok sen kaymak istiyorsun. Şöyle götümden vurduk. 23. 23 yaptık. 7 kaldı. O 7'yi bulurken çok zorlanacağız büyük ihtimalle. Bakalım. Aha. Şurada. Bir yerim. Oğlum bunu ben almadım mı lan? Aldım da yerine mi geldi acaba? Bilmiyorum. Şuralardan da çıkar mı ya? Bence buralardan da çıkabilir. Geçen şeyde vardı ya, şunun arkasında vardı mesela. Evet, yine var. <laughs> Yine koymuşlar buraya. 25 oldu hocam. Az kaldıkça bulması daha da çok zorlaşıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Şu rampanın orada var mı? Yok. Aa dur, Red Bar'a bakmadık. Red Bar'da da kesin bir tane vardır. Evet, Red Bar'da da bir tane var. 26 olacak bununla beraber. Tık. Aa bu arada Blackjack sisteminde bir değişiklik olmuştu galiba. Dur ona bir bakayım. Güncelleme notlarında öyle bir şey gördüm. Oğlum kayma artık. Sen de kayıyor mu kaymıyor mu belli değil ya. Dur bakayım. Oyunun grafikleri yalnız bayağı bir değişmiş. Bayağı bir güzelleşmiş, onu söyleyeyim. Bu ne? Blackjack. Bu ne bu ne? Aa Blackjack direkt değişmiş lan. İstediğim kadar atabiliyor muyum? Oo 20.000. 20.000 atabiliyorum. Aldı bu kartal. 19. Kal ama 20 bu değil mi? Evet. Hızlıca tekrarlayabiliyor mu?
Aa, tekrarlayamıyorum. Böyle tek tek atacağım mı? Tamam, 11 atalım. 5 7 Kartal 17 kal. 11 21 19. Kapat abi. Tamam, çık bundan. Benim 28 milyonum var zaten. Yani benim Blackjack'te bir işim yok. Bu ne lan, burada ne yapıyor bu? Oha, bunun içine sokmuşlar bunu. Buradaki dayı nerede? Dayı orada bir şey gelmemiş yalnız, haberin olsun. Hocam iki girmişiz bu arada, içine saklamışlar çünkü bir tanesini. Ben bu arabayı tamir ettim. Niye hala böyle gözüküyor ya? Oyunu yavaş yavaş GTA'ya çeviriyorlar. Bu araba detayı çok iyi mesela. Bak. Aha. Aha, gel buraya. Gel buraya. 28. Ne olacak bir tane daha alırsam çok merak ediyorum. Ver yana. Şimdi o iki taneyi nereden bulabilirim ya? Çok zor. Şunun arkası olabilir. Bunun arkası olabilir. Bunun arkası yok. Şu dağlarda olabilir. Bu dağlarda da yok. Başka nerede olabilir? Bu dağlarda yok. Bunun arkasında yok. Benim ofisin arkasında olabilir mi? Olabilir. Olamaz. Yokmuş. Şunun arkasına baktık mı? Aa bak, bir tane var orada. 28, 29. Bunu aldıktan sonra bir adet daha kalıyor. Ha, o da orada gördüm. Tamam. Oğlum akşam oldu hemen ya. Yatayım arkadaşlar, öyle geleyim. Sonuncu öyle alalım. Akşamı çünkü bayağı karanlık olmuş oyunun. Araba sesine bayıldım. Ben bir yatayım hızlıca. Tamam, uyandık. Sonuncuyu şimdi gidip böyle alalım. Hemen şöyle hocam şuradan alalım. Hop 30. Ne oldu şimdi? Aa, Noel Baba hediye getiriyor lan. Ne bu? Vallahi getirdi attı oraya. Ne lan o? Nereye attı onu? İşarete mi attı? Ben mi işaretledim yoksa onu? Ben bir şey işaretlemedim ama ya. Oğlum sanki şu taraflara benim ofisin oraya attı. Dur bakayım, işarete gideyim bir. Ne lan o? Ne garip bir şeydi oğlum. Noel Baba ondan geziyormuş demek ki. Kesin bu ya. Evet bu. <laughs> Ne oğlum bu? Öf. Ne lan bu? Oğlum siz neler getiriyorsunuz lan oyuna? Hediye. F'ye basıp mı açıyoruz? E'ye basıp açıyoruz. Aa, değişik bir Noel arabası geldi. Bir dakika, şunu bir gönder. Ne bu? İyidir bu arada. Audi değil mi bu? Evet. Bu araba iyidir hocam. Tamam, bunu kullanırız. Noel etkinliğinden arabamızı aldık hocam. Bu yine geziyor bu arada, ne ayak? Yine mi hediye vermek istiyor bana? Şu arabayı hemen şey yapalım. Güzel bir modifiye. Yani drift kiti. Modifiyeden kastım. Güzel modifiyeden kastımız hocam. Drift kiti biliyorsunuz. Hemen drift kiti TCS turbo, tamam. Bu şu anda hazır. O zaman arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Gidip şu yeni haritamıza bir bakalım ya. Neymiş oraya? Bu araba da güzel kayar mı lan? Bakalım, test edelim. Kayar belki.
Bunda pek kayacak tip var var var. Kayar bu, kayar. Gel bakayım. Yeni harita burada arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Kızıl Vadi. Bakalım neymiş. Daha önce hiç gitmedim. Oha! Burası ne? Burası ne oğlum? Ananı avradını. Ne güzel yapmışlar. Ne bu şimdi, bu yoldan gitsem ne oluyor? Oh, oğlum çok iyi. Of. Of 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 of. Kayıyormuş. Bu ne oğlum? Yanlayan adamlar var burada. Lan Furkan sen misin? <laughs> Of, yanlama haritası oğlum. Çok iyi bu arada. Çok iyi, çok iyi, aşırı iyi. Şu an keyifli bir şekilde yanlıyorum. Buraya Tofaş'la geleceksin. Buraya hocam Tofaş'la geleceksin. Bak oğlum şu drift şeyi de çok güzel olmuş ya. Böyle kaymıyordu arabalar önceden. Ben buraya bir Tofaş'la geleceğim, onu söyleyeyim. Hocam bir dakika, buraya Tofaş'la girmem lazım. Şehre dön. Tofaş'ı alıp Tofaş'ı bir düzeltelim hocam. Onunla bir gidelim bakalım. Bu araba da bayağı iyiymiş bu arada. Buna bakayım neymiş bu. Şöyle şurada durabilirsin abim sen. Dur bakayım. Güzel. Tofaş'a falan gelseydi lan keşke. Sen gel bakayım benimle. Seninle bir işimiz var hocam. Gel benimle gel. Senin bir süspansiyonu falan düzelteyim ben. Seninle işim var çünkü. Hop. Drift kit'e takılı zaten. Güzel. Süspansiyonu düzeltelim hocam bunun. Şöyle hafif basalım. Tamam. Jantlar zaten tam Tofaş için bunun. Gel yere. Bunun her şey okey ya. Bunu bir yıkamak lazım sanki ama. Yıkama işlemleri yapılmıyor galiba. Neyse. Buna bir anlamaya gidelim bakalım. Ya bu yan takla atmaya müsait. O ne olacak bilmiyorum. Kayma işi buna gitmemiş sanki ya. Belki şey de düzelir ya şurada. Düzelmez mi? Belki burada düzelir. Takla atıyor bu da ama niyeyse. Hocam bir gidelim bakalım buraya. Çok takla atmak istiyor. Oo, burada da takla atıyor. Buna tam oturmamış galiba ya. Adam karavanla yanlıyor oğlum. Buna tam oturmamış bu kayma sistemi ya. Yok abi, bunda olmuyor. Diğer Audi'de çok güzel oluyordu mesela. Bu direkt takla atıyor. Abi direkt şehre döndüm. Bununla hiç olmuyor. Ama şu şeyle RX-7 ile çok güzel olur. RX-7 miydi lan? Onun adını unuttum ben. Dur bakayım ya. Evet, yarış kiti varmış. Drift kitini taktık. Bu araba mükemmel kayar. Onu ben söyleyeyim. Bu zaten drift arabası.
Bak of. Burada bile yapıyor. Tamam. <laughs> Ben buldum arabamı. Şimdi arkadaşlar drift show'u izleyin. Evet hocam. Şimdi bütün yolu yanlayarak ineceğim. Önümde yanlayan insanlar var. Buralardan. Of of. Tamam bu araba ya. Oğlum ne güzel gidiyorlar lan. Bunlar oyuncu falan mı lan acaba? Oğlum mükemmel ya. Bu tam buranın arabası. Arkadaşlar böyle buradan keyifli bir şekilde yanlayabilirsiniz. Bazen çok hızlanıyor. Kontrol edemiyorum. Buradan güzel bir açı vermek lazım. Abi kontrol etmek çok zor ya. Tabi sistemi tam oturt... O ne oğlum, adam karavanla ne güzel yanladı. Şimdi arkadaşlar bu sistemi tam oturtmadılar. O yüzden böyle oluyor büyük ihtimalle. De yavaş yapmak lazım sanki. Bak adam da uçtu. Oh oldu. Güzel oldu. Yavaş yapmak lazım bir tık. Tık yavaş hocam. Önümde niye karavan yanlıyor ya? Abi önümüzde karavan yanlıyor. Çok komik bir görüntü ya. Of <laughs> adama bak ne güzel yapıyor. Bak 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 bak. Kötü çarptı ama ben de çarptım. Ben bu dayıyı geçmek istemiyorum ya. Dur yanlayarak geçseydim var ya çok güzel olurdu. Neyse. Bas biraz. Bas freni. Ver yanı. Of. Burası oldu. Devam. Çözüyoruz abi, çözüyoruz. Yavaş yavaş çözüyoruz. Bunun sonuna geldim galiba. Buranın sonuna mı geldim? Evet sonuna geldim. Ananı avradı. Tamam sonuna gelmişim arkadaşlar. Buradan geri. Başka bir yer vardır ya.
Abicim niye çarpıyorsun? Ya şura ne mesela? Bak şurada bir yer var. Ne burası? Buraya da bakalım. Giriş bura diyor. Aa, teleferikle mi çıkacağım lan yukarı? Wow. Ya mı gerçekten? Aa vallahi çıkıyor. <laughs> Teleferikle çıkıyorum oğlum yukarıda. Uludağ bura. Vay, sisteme bak. Aşağı iniyorsun yanına yanına, sonra teleferikle yukarı çıkıyorsun. Gayet başarılı, beğendim. Vallahi çok iyi. 10 numara sistem hocam. Baksana. <laughs> Adamlar yapmış kral. Bu sefer hocam adam gibi yanlamayı deneyeyim mi? Adam gibi yanlamayı deneyelim. Hop tık. Nereye bırakıyorsun beni? Buraya. Buradan ne yapıyoruz? Sağ mı? Sağdır herhalde. Değilmiş. <laughs> Bu mesela buradan da yanlayarak inebiliyoruz mu? Oğlum çok zor bu. Of. Buradan bir yan gelir mi? Of. Geldi. <laughs> 10 numara geldi bu arada. İyiydi bu. Tamam, burası teleferik içinmiş bir yol. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi hocam daha güzel bir şekilde gideceğiz bakalım. Hadi bakalım. Hafif çözdük zaten sistemi. Bak şöyle yapıyorsun. Gördün mü? Hafif çözdük. Burada başlıyor hocam olaylar. Evet. Bak daha güzel yaptık bu sefer. Bu sefer daha güzel yaptık derken. Evet abi. Alıştık. Oğlum 10 numara olmuş. Çok beğendim ya. Ben burada sabaha kadar yanlarım şu anda. Bura çok virajlı ya. Of çok kötü uçtum. Of. Şehre döneceğiz. Şehre deneyelim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Yanlamaya müsait araç BMW değil mi? BMW ile deneyelim. Tofaş da olmuyor burada. Tofaş takla atıyor. Üzgünüm. Oysa ki Tofaş'ta çok güzel yanlıyorduk biz. Bunu aldık değil mi biz drift moduna? Aldık aldık, güzel. Bunu da deneyelim hemen. Evet hocam hazır. Buradan böyle hep beraber başlıyoruz. Yanlıyoruz sonra. Böyle yanlıyoruz hocam.
Krallarla beraber. Da BMW bir yanlamıyor gibi. Ha, yanlıyor. Yanlamaz olur mu? Bu öndeki de fena yanlıyor ha. Bunu multiplayer test için mi yapmışlar? Abi darlama beni, bir dur ya. Tamam, sen en çok sen yanlayacaksın. Tamam, en çok sensin. Ne oldu? Takla attın. Ben de sıçtım. Baya zor ya. Baya zor yapmışlar. Diğer arabayla daha iyiydi bu arada. Yani bence bunların sistemi tam oturmamış o yüzden. O ne oğlum, yeşil duman çıkıyor lan. Böyle. Aa yo, bunda da güzel oldu. Bunda bir hızlanma sorunu var. Bu zamanla tam oturur ya. Çok güzel yanlarız zamanla. Ama deneyecekseniz az önce aldığım araba var ya, onunla deneyin. RX-7 ile deneyin abi. RX-7 çok güzel kayıyor. Ama bir şey diyeyim mi? Onu da bulmak zordu ama öyle bir sıkıntı vardı. Onu bulamıyorduk. Ananı avradını. Aktık hocam. <laughs> Of, burası iyiydi. Bir dakika, şura nereye gidiyor? Orada da bir yol var. Ora nereye gidiyor? Buraya bakmadık mesela. Bura nereye gidiyor hocam? Az önceki yola baktık. Buna bakmadık niyeyse. Bu da bir dağ yolu galiba. Aa, bu da bir dağ yolu. Yukarı doğru mu yanlayacağız? Burası da farklı yerden geliyor galiba. Neymiş lan bu? Bu da beni bir yol ayrımına bağlayacak büyük ihtimalle ama. Yokuş yukarı yanlamak daha zor. <laughs> Sonu nereye gidecek lan? O az önceki yere çıktık. Nasıl oldu bu? Yo, az önceki yere çıkmadık. Ona lan korktum anasını satayım. Garip bir yere girdim. <laughs> Buna nereymiş lan? Bu farklı bir yol. Nere acaba buraya? Çok merak ettim. Bunun sonunu görmem lazım.
Bu yol daha güzelmiş. Bu yol daha güzel bu arada. Net daha güzel. Ama buraya nereden geliniyor lan? Vallahi bu yol daha güzel. Yoramayacağız galiba. Çok uzun <laughs> sürüyor. Nere oğlum? Bunun sonu yok mu lan? Düz gidiyoruz şu anda. Aa, şuradan mı ayrıma giriyor? Anlamadım. Yo, bura aşağı git. Ha, buradan girersek tamam, anladım. Şuradan ayrıma giriyor hocam. Bu ayrımdan geçersek çok güzel bir yola gidiyoruz. Burası yukarı devam ediyor galiba. Arkadaşlar bayağı keyifli olmuş. Geri bir yanlıyorsunuz burada keyifli keyifli. Yani doğru arabayı bulursanız çok zevkli olur. Şuraya şöyle bırakalım. Hop. Buradan da benzin alıyoruz galiba. Alamıyoruz. Ben benzin alıyoruz sandım da alamıyormuşuz. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi bu arabayı götürelim. Daha bakacak bir şey yok sanırım ya. Yanlama modu falan filan gelmiş. Bunu artık oyuna tam eklenince bakarız. Ayarlarını falan tam yapacaklar çünkü o zaman. Şöyle bunu da buraya koyalım. Da bunları ben içeri koyayım ya. Niye buraya koyuyorum ki? Arabaları da güzel güzel içeri bırakalım yerine. Yanında bir tofaş takla atmış ama. Bırak bunu hocam. Şunu buraya koy. Hop. Tamam, kapat motoru. İn. Özel aracımı almak istiyorum. Gel bakayım. Baya güzel ya. Tam bindik. Ne oldu bu elektrikli arabaya mı döndü? Bu da güzel yanlıyordu yalnız. Bunu da buraya. Diğer özel aracımı da alayım hocam. Özel aracımı da alayım hocam buradan. Bu çok güzel yanlıyordu ama helal olsun. Bunu da buraya bırakalım. Tamam arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Bakacak başka bir şey yok çünkü yani. Bu kadardı. Gayet güzeldi. Bu artık oyunun tam haline, yani beta'dan çıkınca tam sürümüne geçince o zaman bakarız. O zaman çünkü drift mekaniğini falan tam oturtmuş olurlar. O zaman arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.